Kan testi birazdan çıkar. Çıkan sonuca göre ilerleriz.
Tamam, tamam hocam.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Ya Yasu üzme kızım kendini ya. Bu çocuk bu ya. Düşe kalka hasta ola ola büyüyecek.
Doğru diyorsun. Ben tuvalete kadar gidiyorum abi.
Tamam git sen git. Buradayım.
Geçmiş olsun.
Yasu. Yasu.
Sonuçlar çıktı.
Nasıl hocam?
İnfluenza tahmin ettiğimiz gibi bir haftaya bulur ayaklanması. İstirahat edecek, bol su içecek, C vitamini bol meyve sebzelerden yiyecek. Yediklerine çok dikkat edeceksiniz ve odasını da sık sık havalandırın.
Tamam.
Şimdi ben bir reçete yazacağım. İlaç zaten biraz daha rahatlatır onu.
Tamam hocam.
Haftaya da getirirsiniz. Duruma göre bakarız.
Tamam, tamam hocam.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Ee, ben reçete için geleyim mi?
Buyurun.
Ben gideyim geleyim. Tamam.
Yasemin geldiniz mi? Nasıl oldu çocuk?
Uyuyor, geleceğim.
Ha?
İyi şimdi. Doktor serum verdi.
Ha?
İnfluenza olmuş.
Neymiş o?
Grip.
Ha. Ha.
Vallahi Sinan abi olmasa ben bugün ne derdim bilmiyorum. İlaçlarını aldı, kapının önüne kadar bıraktı adam, Allah razı olsun.
Ben de böyle köşe yastığı gibi oturmaktan hoşlanıyorum mu? Hiçbir yaramadan yük olmak herkese.
Baba biz ne yapacağız? Yani evin kirası var. Ödeyemeyiz. Bakkal veresiye istiyor. Senin eski çalışanların maaşlarını istiyor, ödeyemeyiz. Benim hattım kapandı, ben açtıramam onu şu an. Fizik tedaviye başlaman lazım. Yani teknik olarak biz böyle kıpırdamadan durabiliriz anca herhalde. En kötüsü de ne biliyor musun? Doktor Rengin iyi beslensin dedi. Bizde ne var? Makarna. Hadi gel yatırayım seni. Hadi gel. Fidan. Fidan. Nasıl yapacağım? Tablet. Tableti koyarım. Nerede ki bu ya? Tablet.
Anne.
Efendim kuzum.
Anne yanıma gel.
Geldi bir tane.
Anne üşüyorum.
Hala mı?
Ateşin var senin hala. Tamam. Geldim.
Anne gitme.
Tamam. Tamam bir tane. Oo, geliyor ocak. Aç bakalım anneciğim, aç.
Anne ben istemiyorum.
Hadi iki tane daha ne olur kırma beni hadi bücürüm. Aferin benim kızıma.
Anne, ben kararımı verdim.
Hı.
Ayakkabıyı kırmızı alalım.
Olur. Kırmızı alırız. Ama artık havalar soğudu. O yüzden bot alırız, tamam? Al bakalım bunu da. Hı, kapı çaldı. Aferin bücürüm. Hadi sen yat. Hadi güzelim. Ah, gel abi gel.
Kesoş. Nasıl oldu prenses?
İyi, daha iyi çok şükür, gözü açıldı en azından.
İyi be, bitti gitti işte. Maşallah. Sen hadi git görüşmeye, işe.
Ne görüşmesiymiş bu?
İş baba iş.
İş baba iş.
Hadi hazırlanıyorum ben.
Hadi git hazırlan. Usta.
Hı.
Pişti oynayalım mı?